Amasya Orman Bölge Müdürü Yaşar Sarı, Samsun 11. Orman ve Su Bölge Müdürü Mehmet Sıddık Kılınçer, Çorum Orman Şube Müdürü Mahmut Temel ile Orman Bölge Müdür Yardımcıları Belediye Başkanı Muzaffer Külcü'yü makamında ziyaret etti. Amasya Orman Bölge Müdürü Yaşar Sarı, Çorum Belediyesi'nin Orman Teşkilatı'ndan taleplerini tespit etmek için bu ziyareti gerçekleştirdiklerini söyledi. Bakanlığın bu yönde bir talimatı olduğunu hatırlatan Sarı, "Talepleriniz bizim için önemli." dedi.
Birliklerindeki orman teşkilatı yetkililerini, işte oradaki il belediyelerini ziyaret ederekten ilindeki orman teşkilatı ile ilgili sorunları, talepleri belediyenin gibi konuları görüşmek üzere bir talimat oldu. Biz de bugün Milli Park Bölge Müdürümüzle bu programı beraber organize ettik. Ekibimizle beraber işte bölge müdür yardımcımız, müdürümüz ve şube müdürümüz bizim özellikle izine yönelik şube müdürümüzü aldık. Burada bizim daha çok şube müdürümüz var. Bölge müdürü de gene ekibiyle beraber sizleri ziyaret ettik.
Belediye Başkanı Muzaffer Külcü de ziyaret için teşekkür ederek bu ziyaretler koordinasyonu sağlayarak bizlerin çalışmalarını kolaylaştırıyor dedi.
Çünkü boyutumuz olarak çok ciddi bir çevresi. Bizim daha çok etrafımızda orman, bizde Kargı'da var. Daha çok İskilip'te var.
İskilip var.
Bayat bölgesinde belki var.
Osmancık.
Osmancık'ta biraz. Merkezde bizim bir sıklığımız var herhalde. Orayı da biz şimdi daha çok mesire alanı gibi değerlendiriyoruz.
Bölge müdürlerim bunlar işte kendileri yürütüyor oradaki bölgeyi.
Aha. Onun dışında Çatak Milli Park. Öyle değil mi? Çatak Milli Park. Tabi orası da bizim için mücavirin dışı ama şimdi Bülent Arınç açıkladı bakalım bir şey.
Çatak merkez.
Sayın Başbakan Yardımcımız 10 tane daha ili büyükşehir yapacağız dedi. Yaparlarsa birisi Çorum olur. Yani biz artık birinci gruba giremiyoruz ama ikinci gruba girebilecek illerden birisiyiz. Olursa o zaman onların hepsi bizim çalışmalarımızın içerisine doğal olarak dahil olmuş olacak. Ama bu oradaki yapılacak işlerden ya da yapılamayan işlerden sorumsuz olduğumuz, oraya kayıtsız olduğumuz anlamına elbette gelmiyor. Belediye olarak sizin ne kadar görevinizse belediye olarak bizim de en azından bir ucundan tutmak gibi mesuliyetimiz var oradaki işlerle alakalı. Bizim de yapacağımız şeyler olursa oralara ilişkin biz de onları teşkilatımızın emrine vermeye, hizmetine sunmaya her zaman hazırız.
Ziyaret edilmesi yönünde bir talimat oldu. Bizler tabii bir şekilde bu diyalogları zaten kuruyoruz.